Birini çıkardılar, öbürü denizde.
Bir kadınla bir erkek tartışıyormuş. Kadın hamileymiş. Erkek olan kişi sarhoşmuş. Karısıyla tartışarak denize atlamış kendi. Kadın da arkasından kocasını kurtarmak için gidiyor. Ve ikisi de denize kapılıyor. Boğulmak üzereyken üç çocuk görüyor onları. O kadınla erkeği denizden çıkarıyorlar.
Burada bağırdılar, ilk önce imdat sesleri duyduk ve şurada oturuyorduk. Buraya koştuk. Abilerim zaten direkt denize atladılar. Kadınlar, bir adam bir kadın vardı. Onları kurtarmak için atladılar. Sonra ben de direkt polise koştum. Yardım çağırma, polisler geldi, ben video çektim. Videoda zaten diyordum bir kadın bir adam denize girdiler, imdat diye bağırıyorlar diye. Burada can kurtaranlar dedi, biri daha var orada dedi, battı dediler. Yani biz başka kimse görmedik. Ben videoda dedim zaten bir kadın bir adam diye. Yani denizde kimse kalmadı. Hepsi sağ çıktılar yani.
Ben direkt atladım zaten. Arkadan abim atladı. Kadın adam da dalga ayırıyordu. Biri sağa doğru, adam sağa doğru geçti. Kadın soldaydı. Abim sonra bizim kız arkadaşımız da bizle beraber girdi. Annesi zannediyordu bu olanı. Üçümüz girdik. Abim sağdaki adama gitti. Çıkardı onu. Biz de kız arkadaşımla beraber soldaki kadını aldık. Üçümüz bir toplu bir şekilde dubalara doğru yüzdük. Sonra bir can kurtaran geldi. Dördümüz birlikte de çıktık. Suda da geride kimse kalmadı. Ama bir kişi olduğunu iddia ediyorlar ama öyle biri yok.